Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Şimdi kardeşler, bugünkü dersimiz inşallah ismu fail ve ismu mef'ul dersleri olacak. Şuyla, yani şunu şuraya kadar okuyacağız inşallah. Şimdi kardeşler, bugünkü okuduğumuz ders ismu fail olacak. Şimdiki vereceğimiz ders. İsmu fail şimdi fehuve nasirun. Nasara yansuru nasran fehuve nasirun. Bu ismu faildir. Şimdi fail neydi? Fail hani işi yapandı. İşi yapandı. Değil mi? Hani bir iş, eylem vardı, durum vardı. O durumu meydana getiren, yapan kimseye biz fail diyorduk. İşte isim ise hani dedik üç zamandan birisi yok kendisinden bir, bir manaya delalet ediyor. İşte ismu fail ne demek? Yani o işi yapan kimsenin ismi. Mesela yardım fiili var diyelim burada. Yardım fiilini yapana biz ne diyoruz? Nasır diyoruz. Mesela dövme fiilini yapana darıp diyoruz. Çıkma fiilini yapana hariç diyoruz mesela. Oturma fiilini yapana mesela calis diyoruz. Oturan kimse yani. Oldu mu? Evet. Şimdi fehuve nasirun ismu faildir bu. Müfrettir. Müfrettir. Çünkü tesniye alameti olan, yani iki, iki kişi alameti olan elif yoktur. Ve cem alameti olan vav yoktur. Bu yüzden nedir? Müfrettir. Müzekkerdir, yani şeydir, e, müennes değildir. Çünkü müennes olsaydı şöyle bakınız, şu tay tenisi müteharrike diyorlar buna. Yani harekeli tay tenis gelmezdi. Tay tenis, tenis zaten demek müennes demek. Yani müenneslik alameti olan harekeli ta'nın gelmemesi onun müzekkerlik alametidir. Manası yardım edici bir er. Bak burada manası neymiş? Yardım edici. İşte o yardım etmeyin ismidir ki burada eden, yani yardım eden olarak da ne yapabiliyorsunuz? Bunu tercüme edebilirsiniz. Bir er demesiyle demek ki bir demesine müfret, er demesiyle de müzekkere işaret ediyor kardeşler. Ee, tabi buraya söyleyeceğiz niye bunu söylemiş. Ve zâke mensurun. Mensur ise ismini ismu mef'uldür. İsm mef'ul olan mensurundur. Mensurun ise ism mef'uldür. Yani bu sefer hani ism mef'ul ise kendisine o iş yapılıyordu. Hani üzerine bir etken yapılıyordu. Bir iş yapılıyordu o üzerine. Kendisi üzerine yapılıyordu. İşte onun ismidir. Mesela yardım var. Yardım eden birisi var. Bu ise yardım edilmiş ona. İşte yardım olunan. O kimse yardım olunan diyoruz biz. İşte ismi mef'ul müfrettir. Müfretlik alameti gene ismi failinki gibi tesniye alameti elif, cem alameti vav yoktur. Mensurun dedik müfrettir. Tesniye alameti olan elif, cem alameti olan vav yoktur. Müzekkerlik alameti gene aynı şekilde şu ta var ya, şöyle bir ta yoktur. Yani ta tenisi müteharrike yoktur. Bu yüzden nedir? Müzekkerdir, erkektir, erildir. Manası yardım olunmuş diyor. Şimdi olunmuş dersek ismu fail E, geniş zamanlı. Bu da geniş zamanlı bir kelimedir. Bu yüzden olunmuş dersek geçmiş zaman kastolunuyor. O yüzden bunun yerine ne yazacağız buraya? Yardım olunan yazacağız buraya. Yani manası yardım olunan ya da edilen de te, olaraktan tercüme edebilirsiniz. Bir er. Oldu mu? Evet. Şimdi buranı biraz daha açalım. Şimdi kardeşler dikkat ederseniz bütün fiillerde sadece fiillerin sigasını, şunlara siga diyorlar. Şu kutucuklardaki başlardaki şeylere siga diyorlar. Sadece sigaları getirdi. Ama buraya baktığımızda ne yaptı? Fehuve nasır ve zâke mensur dedi. Fehuve damirdir. Hani Türkçe'de zamir diyoruz ya, ben, sen, o, biz, onlar, bunlar, şunlar. Bunlar zamirdir. İşte zake ise nedir? İsmu işarettir. Niye bunları getirdi? Çünkü çünkü e, ismu fail ve ismu mef'ul, şöyle bir örnek getirelim. Muk, muk. Şimdi ri ya da re. E kardeşim burada e, yani üç harften fazla olan fiillerde üç harften fazlaysa, yani üç harfli değilse, yani ismu fail ve ismu mef'ulümüz üç harfliden fazla ise biliyorsunuz ki bunlara sülasi mezdufihi diyorlar. Bu sülasi mezdufilerde ismu fail ve ismu mef'ul karışıyor. Birbirleriyle e, bir geliyorlar. Sadece harekeleri ismu failde meksur gelir, mukrimun, ism mef'ulde ise meftuh gelir, mukremun. E bunların arasında lafzen, yani şöyle hareketsiz olduğu zaman herhangi bir ayrım yapamıyoruz. İşte bunlara ayrım yapmamız için ne yaptık? İsmu failde fehuve dedik. İsm mef'ulde ise nedir? Zake dedik. Yani o yardım edin, o yardım edicidir. Zake ise bu. Şu kimse nedir? Yardım olunandır. E peki diyeceksiniz ki burada herhangi bir karışıklık yok ki zaten. Yani bu nasırdır, bu mensurdur. Bir kere vezinleri farklı bunların. Diyeceğiz ki ne zaman ki sülasi mezdufihide, yani üç harften fazla olan fiillerde aynı dediğimiz ki buna iltibas diyoruz. İltibas oldu. Diğerleri de bunun üzerine hamlettik. Bunlar gibi saydık. Dardan lil bab diyorlar. Yani bab bir olsun diye, konu bir olsun diye. Evet kardeşler, şimdi ismi fail nasıldır, neyden yapılır? Bunları size açıklayacağız inşallah. Şimdi ismi fail, ismul fail olarak yazılıyor. Nasir kelimesidir. Nasirun. İsmu fail üç şeyden yapılabilir. Birincisi ya maziden, mazi fiili vardı yani geçmiş zamandı ki bu zayıf görüştür. Mesela nasaraydı, yani nasaradan yapabiliriz bunu. Ne yaptık? Elifi failiyet getirdik. Hani şimdi bak kardeşler, buradaki elife ne diyorlar? Elife faaliyet, yani ismu fail elifidir bu. O ismi fail olmasının alametidir. İleride de söyleyeceğiz. Nasara'ydı. Şimdi bunu ne yaptık? Elifi faaliyet getirdik. Ne oldu? Nasare oldu. E, bütün ismi failler e, sülasi mücerretlerde, yani üç harfli fiillerde, üç sülasi mücerredi açıklamıştık. üç harfli fiillerde ismi fail failun vezni üzerine gelir. E, nasare'yi failun veznine koyduğumuz zaman nasirun, failun. Bu birinci görüş.
Ee, ikinci görüş ki nedir? E, muzari fiilinden yapabiliyoruz. Mudari fiilinden ki güçlü olan, tercih edilen görüş, es-sah dediğimiz görüş budur. Tabi ismu failin hangisinden? Binay malum, pardon, muda ismu fail hangisinden yapılıyor? Bin, fiil mudarattan ama fiil mudarağın binay malum kısmından. Hani fiil mudara iki kısmı vardı. Malum kısmı vardı, bir de meçhul kısmı vardı. Biz ise malum kısmından yapıyoruz. Yani yansurudan yapıyoruz. Yunsarudan değil. Çünkü yunsarudan ismu mef'ul yapılacak. İleride okuyacağız. Ee, ismu mef'ul ondan yapılıyor. Kardeşler şimdi yansuru diyor değil mi? Ne yaptık? Ya'yı attık burada. Niye ya'yı attık? Çünkü ya harfi mudarattır. Yani muzari harfidir. Biz ismi fail yapıyoruz. Fiili mudara yapmıyoruz. O yüzden muzari harfinden ne yapmamız lazım? Kurtulmamız lazım. Bir kurtulma işlemine ne diyorlar? Hasfettik diyorlar. Ya'yı hasfettik. Yani ya'yı götürdük. Ne oldu? Nsaru. Şöyle bir kural var. Kürtçe söylüyorlar. İptida bir sakin muhale. Yani sakinle başlamak caiz değildir. Çünkü telaffuz edilemiyor. Nsaru diyorum ben, telaffuz ediyorum ama normalde öyle bir telaffuz yok. Ne yaptık? O yüzden gene burada aynı şekilde elifi faaliyet getirdik. Ne oldu? Nasuru oldu. Sonra bunu failun veznine koyduk. Ne oldu? Nasirun oldu. Tercih edilen görüş budur. Bir de mazdardan yapabiliyoruz. Zayıf görüştür bu da. Ki mesela Nasrun'du değil mi? Nasrun. Şimdi Nasrun'un başına bir elif getirdik. Elifi faaliyet. Nasrun oldu. E gene bak iki tane iltikai sakineyn oldu. Yani iki tane sakin bir araya geldi. Bu da caiz değil. Elifi e, faaliyetten sonra ne yaptık? Bunu kesreledik. Yani faalün veznine koyduk. Ne oldu? Nasirun oldu. Oldu mu? Şimdi kardeşler aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Hani dedik ya Basri alimlerine demiştik göre kök yani asıl mazdardır. Bütün her şey ya bizzat ya da dolaylı olaraktan bu mazdardan türemiştir. E biz burada mazdardan dedik, zayıf görüştür. Nasıl olacak? Kardeşler şöyle bir şey demiştik. Bak ben burada dikkat üstüne basa basa söylemişim ki bütün her şey ya bizzat ya da dolaylı olarak da ne olur mazdardan türetilir. Şimdi bu ismi fail neyden yapılıyor? Fiil-i muzari'den yapılıyor. Fiil-i muzari neyden yapılıyor? Mazi fiilinden yapılıyor. Mazi fiili neyden yapılıyor? Hop mazdardan yapılıyor. Dolayısıyla ben ismi fail mazdardan da yapılıyor diyebilirim. Ama dolaylı olaraktan. Oldu mu? Yani bir şey ya dolay ya bizzat olaraktan ya da dolay, hani kulağının e, şöyle kaşımak vardır, bir de şöyle kaşımak vardır. İşte dolaylı olaraktan e, ondan türüyor. Şöyle bir not daha söyleyelim. Nasirun dediğimizde bu elife bakın, na dediğimizdeki şu elif, bu elife elifi faaliyet elifi denir. Elifi faaliyet. Yani ismu fail alametidir bu da. Neymiş? İsmu fail alameti. Şimdi ismu fail, bunu biraz açalım. İsmu fail fiili mudari binai malumdan yapılır ki yapılışı da şöyledir. Yansuru dedim, yani yansurudan yapıyoruz. Yansurudaki harfi mudaraat yani fiili muzari harfi atılır ki ya idi. Hani eteyn harflerinden birisi gelecek demiştik. O atılıyor. Çünkü ismi fail yapacağız. Ondan sonra e, gitti bunun sarı oldu. İptida bir sakin muhal oldu. Yani ne demek? Sakinle başlamak caiz olmadı. Bu yüzden kelimemiz ne oldu? Onun sarı oldu değil mi? Nun suru pardon.
Ondan sonra ismi fail alameti ne olan e, faaliyet elifini getirdik. Elifi faaliyet, faaliyet elifi, her ikisi aynı şey. Ne oldu? Nasur oldu. Nasur oldu. Ondan sonra e, biz bunu failün veznine koyacağız. Bunu failün veznine koyduk. Ne oldu? Nasirun, failun oldu. Oldu mu kardeşler? Demek ki ismi fail neyden yapılmış? Fiil-i mudara binay malumdan yapılıyordu. Harfi mudaraat da attık. Nun sarı oldu. Sakinle başlamak caiz değildir. Bundan sonra elifi faaliyet getirdik. Nasur oldu. Ondan sonra bunu failün veznine koyduk. Ne oldu? Nasirun oldu. Evet. Şimdi not, ismu failin iki alameti vardır. Yani ismu faili tanımamız için iki tane alamet vardır. Hani mesela kıyamet alametleri nasıl kıyameti Peygamber Efendimiz diyor yani mesela şey olacak, binalar yükselecek, onlar sonra zengin kimseler, e, fakir kimseler birden zengin olacak gibi alamet diyoruz. Yani kıyameti onunla tanıyoruz. Aynı şekilde İsmu failin de iki alameti var. İsmu faili bunlarla tanıyabiliyoruz. Ki bunlardan birisi nedir? Elifi faaliyettir. Yani nasuru, nasirun dediğimizdeki şu elifi faaliyet ve failun vezninde gelmesidir. Yani nasirun, failun veznidir. Değil mi? Şimdi kardeşler ismu fail nasıl tanıyabiliriz? O nasıl şekilde gelebilir onu söyleyeceğiz. Şimdi ismi fail eğer madisi, yani o fiili hani fiili mudareten yapılıyor. O fiili mudarın mazisi feale veznindeyse mesela nesare, değil mi? O zaman ismu failine gelir, failün vezninde gelir. Mesela nesare nasır, harece haric, darabe darib. Bak burada ne oldu? Hepsi aynı nasır veznine geldi. Eğer feule veznindeyse mazimiz fiil e, ismu fail iki şekilde gelebilir. Ya failun vezninde gelebilir ya da fa'lun vezninde gelebilir. Mesela azume ya'zumu fiilinin ismi failine gelir, azimun gelir. Azimun gelir. Ama fa'lun vezninde, yani faule vezninde olan bir şey. Mesela dahume yadhumu dahmen. Şimdi bu madi mudari mazdardır. İsmi failine gelir bunu? Dahmun gelir bak. Dahmun. Aynı şekilde bunlara ne diyorlar kardeşler? Sıfat-ı müşebbehe diyorlar. Sıfat-ı müşebbehe de diyorlar. Yani sarf ilminde ismi fail ve sıfat-ı müşebbehe aynı şeydir. Ama nahiv ilmine geçtiğiniz zaman bunlar farklı şeyler oluyor. Bunu da bir kenara not alın. Ondan sonra bir de faile veznine gelebilir. Hani ya faale veznine gelirse fail oluyordu. Faule veznine geliyorsa ya failun veznine ya da faalun veznine geliyordu. Faile veznine de gelirse hani demiştik ya bir fiil ya müteaddidir, yani ya geçişlidir ya da lazimidir, geçişsiz bir fiildir. Eğer faili olup müteaddi bir fiil olursa o zaman mesela alime fiili gibi fail vezninde geliyor. Mesela alime ya'lemu ilmen mazdar şey ism failine gelir, alimun gelir. Bak failün vezni üzerine gelmedi mi? Geldi. E, mut, lazimi fiilden olursa bu faile dört vezinde gelebiliyor. Ya failun vezinde gelebilir ya failun vezinde gelebilir. Mesela zeminun gibi, ya ef'alu vezninde gelebilir. Mesela ahmeru gibi, ya da fa'lanu vezinde gelebilir. Mesela atşanu örneği gibi. Oldu mu? Dört tane vezni vardır. Bunları da kesinlikle bilin çünkü size çok yardımcı olacak şeylerdir. Şurada da güzel notlar almıştım kardeşler. Şöyle söyleyeyim.
İsmi fail ve ismi mef'ulün müfret, bak müfret yani bir tek olmalarının, bak kardeşler şöyle bir şey söyleyeyim size. Hani müfret nedir sorusunun cevabı müfret bir kişi, tekil kişidir. Ama müfredin alametinin alameti nedir sorusunun cevabı işte bunlardır. Bunları karıştırmayın. İsmi fail ve bak ismi mef'ulün de demişim, dikkat edin. Müfret olmalarının alameti tesni alameti olan elif ki nasirani dediğimizde ya da mensurani dediğimizde elif ve cem' alameti olan vav'ın ki nasirune ya da mensurune bak neymiş? Gelmemesidir. Gelmemesidir. İşte bunların gelmemesi müfretlik alameti. Gelmesi ya tesnilik ya da cem olmasının alameti. Müzekkerlik alameti ise yani müzekker olması, erkek olmasının alameti ise ta-i tenisi müteharrikin yani harekeli ta-i tenisin, harekeli müennes tasının gelmemesidir gene. Neymiş? Gelmemesidir. Mesela nasiretun gibi. Bak bu müennes içindir. Yani nasiretun yardım edici bir kadın anlamına geliyor. Yardım edici bir Türk, o emsile kitabında avrat diyor. Avret kadın demek yani burada. İsmi mef'ule geldik. İsmi mef'ul ise nedir? Mensurundur. Bak mensurun. Bu mensurun nasıl oluyor? Bak İsmi mef'ul fiili mudari bu kez binayı meçhulden yapılıyor. Neyden yapılıyormuş? Fiili mudari binayı meçhulden yapıyor. Yani diğeri binayı malum vardı, bir de binayı meçhul vardı. Hani demiştik ya o gün açıklamıştık. Her fiilin ya binayı malum ya da binayı meçhulü vardır. Mesela mazinin nasara binayı meçhulü nedir? Nusireydi. Mudaran yansuruydu. Binayı meçhul neydi? Yunsaruydu. Hani binayı meçhul nasıl yapılıyordu? Dedik eteyn harflerinden birinin madmum gelip yani yu, bir de ondan önceki harf makabli ahir dediğimiz sondan önceki harfin fethalı olması yani yunseru dediğimiz. İşte ismi mef'ul mensurun diyor. İsmi mef'ul fiili mudari binai meçhulden yapılır. Yapılışı da şöyledir. Ki yunsaru buradaki ya'yı hasfettik yani götürdük ortadan kaldırdık. Yunsaru ne kaldı? Kardeşler şimdi burada ya'yı götürdükten sonra nsaru kaldı değil mi? İşte diyor çünkü fiili mudari alametiydi. E ne kaldı? Nsaru kaldı. E biz ne yaptık? Sonra ismu mef'ul alameti olan mimi getirdik. Ne oldu? Men saru oldu. Men sarun. E şimdi kardeşler dur burada bir tire çekelim, bir şey yapalım. Ee, şimdi kardeşler ne oldu değil mi? Mensur hani men saru olmuştu. Biz ilk önce o mimi getirdik. Ne oldu? Bu vavu düşünmeyin. Men saru oldu. İşte ileride okuyacaksınız. İsmi zaman, ismi mekan var. E şimdi ben burada men saru desem ismi zaman ve ismi mekanla birlikte ismi mef'ul aynı olacak ki buna iltibas diyoruz. İltibas iki şeyin aynı olması. Her ikisinin arasında herhangi bir fark olmaması. İşte diyor ki bu sonra ismi mef'ul alameti olan mimi getirdik. Ne oldu? Mensarun oldu. E, ismi mef'ul, ismi zaman, ismi mekan ile bir olmasın diye ki buna iltibas diyoruz. Son harften önce bir vav getirdik. Böylece mensurun oldu. Mesela şöyle bir daha açıklamışım. Yunsarı buradaki ya'yı hasfettik. Nsaru kaldı. Sonra ne yaptık? Başına bir ismi mef'ul alameti mim getirdik. Mensarun oldu. E, ismi zaman, ismi mekan e, sigasıyla aynı olmasın diye sonradan sondan önceki harften önce bir vav getirdik. Ne oldu şöyle?
Men saru mensurun oldu. Anladınız mı? Evet. Buraya kadar inşallah bu dersi anladık kardeşler. Ee, burada da dikkat edeceğiniz şeylerden bir tanesi de şunu söyleyeyim. Ee, bu sigaları ezberlemek. Yani mesela dört türlü ezberlemek vardı. İlk önce Nasara yansuru, Nasara nasuru, mansuru, fe nasuru, zake mansur, lem yansur, lama yansur böyle ezberlemek. Ayrıca bunları mesela Nasara yardım etti, Yansur'u yardım ediyor, Nasran yardım etmek, Nasır yardım eden, Yansur'u yardım olunan. Ondan sonra lem yansur yardım etmedi, lem yansur yardım etmedi, ma yansuru e, yardım etmiyor, la yansur yardım etmeyecek. Mesela böyle çekersiniz. İkincisi mesela Nasara ne sigadır dediğinde tam toplu çekim vardır. Nasara fiil madi binay malum fiil müzekker gayb manası yardım etmedi bir gayb şimdiki halde gelecek. Pardon. Nasara fiil madi binay malum fiil müzekker gayb manası yardım etti bir gayb geçmiş zamanda. Yansur fiil mudari binay malum fiil müzekker gayb manası yardım edece eder. Yardım eder. Şimdiki halde gelecek zamanda Nasran mazdari gayrimimi manası yardım etmek. Böyle de ezberlersiniz. Bunları da unutmayın inşallah. Bu emsile kitabı bittikten sonra inşallah benim e, kitaplarım e, eski e, okuduğum medrese olan Diyarbakır Medresesi'nde bir yerde kaldı. İnşallah birkaç güne de kitaplarım gelir. Hadis derslerini de emsile kitabı bittikten sonra ayrı bir dersler olaraktan vermeye de başlayacağız inşallah. Rabbim muvaffak eylesin. Esselamu Aleyküm.